Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. Biz de bakalım hem kupa kasacağız hem de şuradaki kutuyu açacağız size. Bugün efsane bir taktik göstereceğim. Bu taktiği uygulayarak karakter çıkarabilirsiniz. İlk önce buradaki kutumuzu alalım ve bir bakalım. Yeni oyun modu Knockout. Ben bunu denedim. Sonra onu da göstereceğim. Güç Ligi sezonu daha bitti mi? Yok. Daha bitmemiş Güç Ligi sezonu. Sonrasında yeni haritalar gelmiş. Nasıl haritalar? Oyunda bir değişiklik yok. Karakterlere bakalım. Değişiklik olmaz. Spike'a bakalım ses gelmiş mi? Hmm.
Let's go!
Bir değişiklik görmüyorum. Bu yolunda bir değişiklik sanmıyorum. Zaten dört gün sonra yeni karakter geliyor. Bella. Bir, bir çift hesaplaşmada oynayalım. Emz'le ben oynayacağım da. Aa doğru. Kime gelmiş pinler, pinler, pinler. Şimdi hepsini teker teker ona bakacağız.
They say she's too wrapped up in herself.
Emze gelmiş.
Hashtag haters.
Carl gelmiş. Zaten var.
You got wrecked.
Yine var. Max'in var mıydı?
No time, gotta move.
Yoktu hala da.
Ready for another?
Aa, Barley gelmiş. Bir tane var.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Gale'ın bizdeki karakterler.
That'll teach you.
Benim var. Hani Rico'nun vardı galiba ya, değil mi?
Rosa is my name, botany's my game. Hello, hello, hello.
Heh, Rosa'ya gelmiş.
Time to blossom. Hello, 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 hello.
Rosa'ya gelmiş.
<laughs> You look bored.
Jackie'ye.
My aim is true.
Bon'un var.
Turret time!
Jessie'nin var. Penny'e gelmiş.
Así me gusta.
Çok güzel.
What a fascinating biosphere.
Gelmiş. B'ye gelmiş.
Brawn and beauty.
Colt'un vardı. Neyse ya, animasyon pinler falan önemli değil zaten. Önemli de neyse sonra da indiririz. Biz ilk önce bir Emz'le maç yapalım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Oyun içi bir değişiklikler var mı? Hem ona da bakacağız. Yeni geliş bu. Güzel.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ben bir değişiklik göremedim ya.
Gotta get rid of that smell.
Yani bu güncellemede kostüm falan geldi galiba ya, değil mi?
Yani baksana. Ben fazla bir değişiklik göremedim animasyon içinde. Allah. Ama bu güncellemede var ya, bayağı bir kostüm geldi yani.
Try some zombie by me. I'm like feeling so attacked right now.
Hadi size bay bay. Seni de ben böyle bir öldüreyim be. Geldi bizim dede. En nefret bir tane bu olabilir. Carl gel sen. Erkek sen gel. Gel erkek sen.
You totally deserve that.
Tamam, şimdi size taktiği gösterebilirim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar çok farklı bir taktik. Landy falan yazıyorsunuz. İlk önce buraya geliyoruz. Landy yazmayı da unutmayın sonra. Ben destansı istediğim için destansı rengini yapıyorum. Mesela destansı bir karakter istiyorum. Destansının rengi ne yapıyorum? Alt rengini. Sonra hangi karakter istiyorum? Ben Meyda Bibi istiyorum. yirmi beş kere dokunuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Böyle biraz da basayım da. Biraz şans getirmek için bastım. Bibi. Sonra Bibi ile
Mister Bat says hi.
Bibi ile giriyor. Bak buraya en çok en önemli taraf.
Tough as nails, hard as a rock.
Bundan sonra başlıyor en önemli taraf. Buradaki robotları beş kere öldüreceksiniz. Şöyle göstereyim bak. Şöyle hepsini bir Heh, şimdi bunlar tekrar dirilecek ya, onları yine öldüreceğiz. Bunu beş kere yapacağız. Şimdi ben bir kere yaptım. Bu iki oluyor. Bu iki. Tamam. Üçüncü, üç oluyor. Tamam. Bu üç oluyor. O üç olmuştu. Şimdi dört oluyor. Bundan sonra çok dikkat verin. Arkadaşlar çok farklı baktık. Sonra Landy falan yazıyorsunuz. O üretici koduna Landy falan yazıyorsunuz. Aa dur lan, daha şey oldu lan dört ha. Bununla beraber son. Ee, içerik koducusuna farklı bir şeyler yazıyorsunuz. Ne yazacağınızı göstereceğim. Sonra böyle bir tane vuralım. Şans. Ultimizi de atalım. Tam oradaki dairenin ortasına geliyor. Sonra geliyoruz buradaki koda. Nerede?
Neyse. Bunu durdurup buraya ilk başta lan diye yazıyoruz, tamam mı? Sonra buraya geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Biraz bekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Hadi be. Ama en azından bir şey verdi yani. Taktik işe yarıyor. Birden var ya elim ayağım titredi ya. Vallahi elim ayağım titredi. Arkadaşlar taktiğin işe yaramadığını hiç görmedim. Gerçekten. Ne zaman denesem bir bok çıkıyor. Aksa çıktı Nita'ya. Keşke Emre çıksaydı. Ama Emre.
You totally deserve that.
Ha bir de ne diyecektim? Bana bu taktikle arkadaşlar vardı. Siz benim yedek hesabımı görseniz. Dur göstereyim. Arkadaşlar hazır mısınız? Bu büyük şeyi görmeye hazır mısınız? Nerede o benim? Arkadaşlar bak iyi bakın ya. Abi bak kupasına bakın. iki bin üç yüz yetmiş iki kupada Amber Pam Sprout. Ya Pam Sprout. Amber bu ne ya? Şu an istersem o hesabı geçebilirim. Onu da geçeceğim biraz. Arkadaşlar e, Sprout'u bu taktikle kullandım. Ta bu taktiği denedim. Sprout çıktı. Sonra yine bu taktiği denedim. Bu sefer de Frank çıktı. Bu hesabıma da. Yani taktik işe yarıyor.
Hashtag no filter.
Siz de denemeyi unutmayın. Kesinlikle ya. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'i de isterseniz bir bitirelim. beş yüzlük bir görevli. Bir de Knockout oynayacaktık biz değil mi? Ben Frank'la oynayacağım. Şöyle Knockout'a girdim Frank ile. Hadi bakalım. Evet. Karşıda Nani var, sıçtık. Gel gel gel. Gel gel gel. Ulan niye direkt gidiyorsun ya? Hadi sana bay bay. Öleceğim. Öleceğim, vurma. Beyler bak. Sadece bir kişi kaldı. Bak yapabiliriz. Yaptık da abicim, tamam. İlk turu biz kazandık. Bakalım bu turu kim kazanacak?
Gel gel. Al bakalım. Sen bunu. Şu Stu neden hep ölüyor ya? Oh. Mis be. Mis mis yemin ederim. Nani gel. Senin orada olduğunu. Sekiz bir sen çok kaşınıyorsun. Şu ışınlanmalar. Sadece kal. Abi neden hep sona pem kalıyor ya? Maç bitti. Bu arada ben giriş ekranını çekeceğim. Fark etmediğimiz şeyler videosu da gelecek. O zaman arkadaşlar bugün bu kadar. Daha çok bu tarzdan taktikler veya güncelleme videoları falan istiyorsanız bir dakika bir hesaplaşalım. Videoyu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Şu maçı yapalım. Çok canım çekti. Şu iki yükü alabilirim galiba ya. Boş değil mi? Evet boş. Bak. Oyunun kuralı direkt almayacaksın, sonra dibine dibine. Hadi be.
I'm so gonna win everything.
Şimdi ben buraya geleni çok iyi. Tamam. Şimdi ben burada tuzak kuracağım. Buraya illa biri pusmaya gelecek. Ben de onların işlerini bitireceğim. Bana niye saldırıyorsun ya? Şimdi şuna meteor kafayı bitireyim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu akşam e, fark et, e, giriş ekranında fark etmediğimiz şeyler videosu da gelecek. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Bye.